Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Orhan. iki bin yirmi dört yılı yazında Work and Travel programıyla Outer Banks Corolla'ya gittim. Bu videoyu bu yıl ve önümüzdeki yıllarda Corolla'ya gidecek arkadaşlara yardımcı olması açısından hazırlıyorum. Ee, sizlere Outer Banks Corolla'da başıma gelen problemlerden ve bunları aşmamda yardımcı olan en önemli faktörlerden bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, Corolla bildiğiniz gibi muhtemelen bir, bir kısmınız şu an orada. E, çok küçük bir ada ve ada imkanları gayet kısıtlı. Hem diğer insanlarla tanışmak konusunda hem de, e, kişisel ihtiyaçlarınızı gidermek konusunda adada pek fazla imkan yok. Fakat, e, adada çok büyük bir şans var. Bir şans ve avantaj var. E, o da adada bulunan kilise aslında. Kilise konusunu şöyle açmam gerekirse, şimdi kulağa kilise deyince çok dini bir organizasyon gibi geliyor ama, e, aslında durum sandığınızdan biraz daha farklı. E, kilise içerisinde adada, adadaki yerlilerin oluşturduğu Corolla Chapel Charity adlı bir organizasyon var ve bunlar her çarşamba günü toplanıp, e, adaya gelen C bir öğrencilerine yardımcı oluyorlar. Nasıl yardımcı oluyorlar? Birincisi, e, hep beraber evde hazırladıkları yemekleri getirip, e, kilisedeki öğrencilere ikram ediyorlar. E, yanlış hatırlamıyorsam her çarşamba saat altıda Food Lion önünden bir servis kalkıyor. Hatta bizim zamanımızda birden fazla servis kalkıyordu ve ona rağmen çok dolu oluyordu. Şu an durumlar nasıl pek bilmiyorum. Ee, ama bu servislere binerseniz eğer, e, sizi akşam saatlerinden önce Corolla'daki şapele ulaştırıyorlar. E, bu şapelde barbekü oluyor öncelikle her hafta. E, tamamen helal bu arada. Yani kimsenin, e, orada bir domuz servisi yaptığı yok. E, öte yandan, e, bununla da bitmiyor. Bu kilisenin size sağladığı farklı organizasyonlar da var. E, birincisi muhtemelen hepinizin kullandığı bisikletler. E, Bill adında bir gönüllü adadaki bütün bisikletleri, yani şu anda bilmiyorum ne kadar var ama bizim zamanımızda üç yüzden fazla bisikleti, e, sürekli olarak, e, tamir ve idame ettiriyordu. E, bu aslında çok büyük bir organizasyon. Bunun yanında, e, kilisenin size sağladığı diğer avantajlardan kilisede büyük bir oyun alanı var. E, her hafta çarşamba eğer oraya giderseniz göreceksiniz. E, içerisinde işte futbol sahasının bulunduğu, e, farklı langırt tenis, masa tenisi oynayabileceğiniz, e, piyano çalabileceğiniz bir alan var. E, aynı zamanda markete ve diğer yerleşim yerlerine kilisenin düzenli olarak sağladığı bir, e, servis var. Her pazartesi düzenli olarak Kill Devils'e gidip, e, hem öğrencilerin ihtiyaçları için hem de kilisenin ihtiyaçları için bir alışveriş yapılıyor. Walmart'a gidiliyor. Ama herhangi bir ihtiyacınız olduğu zaman onlardan rica edip, e, Marshalls'a, Wendy's'e, nereye gitmek istiyorsanız oraya da götürüyorlar. Gidebilirsiniz. E, öte yandan adada biliyorsunuz bir hastane yok. E, herhangi bir eczane vesaire de yok. Yani market dışında ilaç temin edebileceğiniz bir yer yok. Bu ve bunun gibi sağlıksal ya da normal acil durumlarınızda kiliseden rica ettiğinizde o an orada bir gönüllü eğer müsaitliği varsa sizi şahsi aracıyla, e, en yakın yerleşim yerine götürüyor, bekliyor, işinizi hallettikten sonra geri getiriyor. E, benim örneğimde mesela Food Lion benim S S N'imi aylar sonra çıkartmıştı.
Ee, ve adada Dan adında bir amca, şu an hala kendisiyle görüşüyoruz. Ee, beni alıp arabasıyla Norfolk'a götürdü. Ee, bütün işlemlerimi yapmama yardımcı oldu. Onunla beraber yaptık ve sonra geri getirdi. Ee, bu ve bunun gibi adadaki gönüllülerin e, size sağlayabileceği çok fazla avantaj var. Tabii bunların yanı sıra ada, adadaki yerlerle tanışma fırsatı da buluyorsunuz aslında kiliseye gittiğinizde. Çünkü e, hem oradaki yemekler sırasında size servis yapıyorlar, masanıza geliyorlar ya da siz onların masasına gidiyorsunuz, konuşuyorsunuz. Çoğunluğu bu arada altmış yaş, yetmiş yaşın üzerinde gönüllüler. E, Halihazırda adada yaşayan insanlar. Ee, ve aynı zamanda oraya gelen diğer J one'larla da tanışma fırsatı buluyorsunuz. Bu açıdan ben kiliseye gitmenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ee, onun dışında şunu da belirtmem lazım bu arada. Şimdi kiliseye gittiğinizde bir dini baskı görecek misiniz ya da işte biz Müslümanız, kiliseye gitmemiz durumunda orada bir şey olacak mı vesaire gibi sorular olabilir kafanızda. Kesinlikle böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani kimsenin size ne maddi ne manevi bir dayatması var. Herhangi bir şey beklemiyorlar. Sizinle herhangi bir şey zorunda hissetmenize izin vermiyorlar zaten. Ee, kendilerinin yaptığı tek şey size yardım etmeye çalışmak ve bundan keyif alıyorlar. Ee, sizi herhangi bir şeyin içine zorlamıyorlar ya da işte bak artık ayinlere geleceksin vesaire gibi bir şey yok. Zaten dediğim gibi kilisenin doğrudan yaptığı bir organizasyon değil, etraftaki gönüllülerin e, kilisede yaptığı bir organizasyon. Yani kiliseyi bir buluşma noktası olarak kabul ediyorlar. E, bu yüzden içiniz rahat olsun eğer kiliseye gitmeyi düşünüyorsanız. E, onun haricinde aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bana ulaşabilirsiniz. E, muhtemelen bunu aldığınız Q R'da e, benim telefon numaram da olacak. E, oradan bana yedi yirmi dört yazabilirsiniz arkadaşlar. E, şimdiden hepinize başarılar diliyorum. İyi bir yaz tatili diliyorum. E, görüşmek üzere.